Her gün içtiğimiz o bir fincan kahve, içinde aslında ne saklıyor hiç düşündünüz mü? Yüzyılları, imparatorlukları, hatta devrimleri. Gelin bu gizemi beraber çözelim. Bugün basit bir içecekten çok ama çok daha fazlası olan Türk kahvesinin tam beş yüz yıllık kültürel öyküsüne dalıyoruz. Şu atasözü aslında bütün hikayeyi tek bir cümlede özetliyor. Türk kahvesi kültürünün asıl olayı içeceğin kendisi değil, onun yarattığı o sosyal bağ, o derin sohbet. Kahve insanları bir araya getirmek için sadece lezzetli bir bahane, o kadar. Peki bu güzelim sohbet bahanesi hayatımıza ilk nasıl girdi? Yolculuğun başlangıcı hem gerçeklerle hem de efsanelerle dolu. Şimdi o kahve çekirdeğinin Osmanlı topraklarına adım atışının masalsı öyküsüne doğru gidelim. Kahvenin keşfine dair anlatılanlar gerçekten de masal gibi. Kimi zaman Hazreti Süleyman'ın şifalı bir iksiri olarak çıkıyor karşımıza, kimi zaman Habeşli çoban Kaldi'nin yerinde duramayan, dans eden keçileri sayesinde bulunuyor. Bazen de sürgündeki Derviş Şazeli'nin hayatta kalma mücadelesine eşlik ediyor. Bütün bu efsaneler bize bir şey gösteriyor. Kahve en başından beri büyülü ve değerli bir hazine olarak görülmüş. Efsaneleri bir kenara bırakıp tarihin sayfalarına baktığımızdaysa bambaşka bir hız görüyoruz. Kahvenin Osmanlı hayatına girmesi gerçekten de baş döndürücü. Düşünün, bin beş yüz otuz dokuzda bir paşanın konağındaki özel bir kahve odasından bahsediyoruz. Sadece ama sadece on beş yıl sonra bin beş yüz elli dörtte Tahtakale'de halka açık ilk kahvehane açılıyor. Bu o dönem için inanılmaz bir sosyal dönüşüm demekti. Ve işte o ilk kahvehanenin kapılarının açılmasıyla birlikte Osmanlı'nın sosyal hayatında adeta bir devrim başlıyor. Çünkü bu mekanlar sadece insanların oturup kahve içtiği yerler değildi. Buralar dönemin nabzının attığı dinamik, canlı ve evet bazen de tehlikeli merkezlerdi. Peki siyasi otorite yani devlet bu yeni mekanları nasıl görüyordu? İşte aynen böyle. Fitne ve fesat yuvaları. Neden mi? E çünkü buralar halkın bir araya gelip rahat rahat siyaset konuştuğu, yönetimi eleştirdiği, yani devlet sohbetlerinin döndüğü yerlerdi. Bu yüzden defalarca yasaklandılar ama her seferinde bir yolunu bulup daha da güçlü bir şekilde geri döndüler. Peki bir mekan aynı anda nasıl hem bir eğlence merkezi hem de bir isyan ocağı olabilir? İşte bu sorunun cevabı filozof Michel Foucault'un heterotopya dediği bir kavramda saklı. Çok basitçe anlatmak gerekirse, birbiriyle alakasız gibi görünen pek çok farklı dünyanın tek bir fiziksel mekanda iç içe geçmesi demek bu. İşte Osmanlı kahvehanesi bu kavramın tam da yaşayan, nefes alan bir örneğiydi. Aynı çatı altında hem siyasetin en hararetli şekilde tartışıldığı bir meclis, hem meddahların, aşıkların sahne aldığı bir tiyatro, hem farklı sosyal sınıflardan insanların kaynaştığı bir kulüp, hem de battalname gibi popüler hikayelerin sesli okunduğu bir kütüphane. Hatta zanaatkarların iş bulduğu bir merkezdi. Kısacası dönemin internet kafesi gibi bir şeydi.
Ama kahvenin hikayesi tabii ki Osmanlı sınırları içinde kalmadı. Şimdi rotamızı Avrupa'ya çeviriyoruz. Onlar bu gizemli Türk içeceğine önce büyük bir şüpheyle yaklaştılar ama sonra ondan asla vazgeçemediler. Avrupa'nın kahveyle ilk tanışması pek de sıcak olmadı diyelim. Verdikleri isimler her şeyi anlatıyor zaten. Şeytan içeceği, Müslüman şarabı. Onlar için kahve yabancıydı, karanlıktı, güvenilmezdi. Bu kafirlerin içeceğine karşı başta ciddi bir kültürel ve dini direnç gösterdiler. Sonuçta bu ötekilerin, yani Müslümanların içeceğiydi. Ama işte tam bu noktada çok ilginç bir şey oluyor ve hikaye bambaşka bir yöne evriliyor. Katolik Kilisesi kahveyi bir tehdit olarak görmeye devam ederken Protestanlar onu tam tersine kucaklıyor. Neden? Çünkü onlar için kahve, alkolün insanı uyuşturan etkisine karşı müthiş bir panzehirdi. İnsanları ayık, rasyonel ve daha da önemlisi çalışkan tutan bir araçtı. Bu sayede kahve, Avrupa'da yeni yükselen burjuva sınıfının ve Protestan çalışma ahlakının adeta bir sembolü haline geldi. Avrupa'daki bu küçük macerayı bir kenara bırakalım ve tekrar kendi coğrafyamıza, yani işin tam kalbine dönelim. Şimdi odağımızı Türk kahvesini sadece bir içecek değil, başlı başına bir sanat haline getiren o özel ritüellere ve kültüre çevirelim. Bu sözü hepimiz biliriz, değil mi? Ama üzerinde bir durup düşününce bir fincan kahve ikram etmek sıradan bir eylemden çok daha öte bir anlam taşıyor. O an paylaşılan dostluğun, misafirperverliğin ne kadar derin bir değeri olduğunu, kırk yıl boyunca unutulmayacak kadar kıymetli bir hatıra bıraktığını anlatıyor. Ve tabii ki bu kültürün elle tutulur, gözle görülür bir yanı var. O parlak cezveler, zarif fincanlar, işlemeli tepsiler, bunlar sadece birer mutfak eşyası değil. Bunlar hazırlama ve sunma sürecinin, yani o sanatın, içeceğin kendisi kadar, hatta belki daha bile önemli olduğunun birer kanıtı olan kültürel simgeler. Ve geldik en meşhur ritüele, kahve falı. Fincanın dibinde kalan o telvelerle geleceğe dair bir kapı aralamak. Bu sadece bir kehanet merakı değil aslında, aynı zamanda dostlarla sohbeti uzatan, o anı daha da keyifli hale getiren bir sosyalleşme biçimi. Hani o meşhur deyişle fala inanma ama falsız da kalma. Hikayemizde sona doğru yaklaşırken gelin bu yüzlerce yıllık yolculuğun bugünkü anlamına bakalım. Bu kadim gelenek yerel bir ritüel olmaktan çıkıp nasıl küresel bir hazineye dönüştü? Bakın bu rakam çok önemli, beş yüz. Türk kahvesi sonradan icat edilmiş bir gelenek değil. Tam beş yüz yıllık köklü ve kesintisiz bir kültürel pratikten bahsediyoruz. İşte bu derinlik onun küreselleşmenin getirdiği tek tipleşme karşısında neden bu kadar dirençli olduğunu da açıklıyor. Ve bu köklü mirasın taçlandırıldığı tarih ise iki bin on üç yılı.
Bu tarihte UNESCO, Türk kahvesi kültürünü ve geleneğini resmen insanlığın somut olmayan kültürel mirası olarak kabul etti. Bu, onun küresel öneminin artık tescillendiği an demekti. İşte böyle, bir fincan kahveden yola çıkarak nerelere geldik, değil mi? Peki bu size ne düşündürüyor? Sizin her gün yaptığınız, belki de sıradan gördüğünüz o küçük ritüellerin içinde acaba hangi gizli tarihler, hangi büyük kültürel hikayeler yatıyor olabilir?